Sürücülerin yol inadı tam gaz sürüyor. İstanbul'un giriş çıkışında bugün yine yoğunluk vardı. Kontrol noktalarında ateş ölçümü yapıldı. Doğal olarak uzun araç kuyrukları oluştu. Tabii e, Anadolu'da manzara farklı değil. Yollar yine uyarıları dikkat almayanlarla dolu. İzleyeceksiniz birazdan. Devlet tüm bu tedbirleri alırken elbette sağlığımız için aldı. Şimdi de ücretsiz maske dağıtımına başlandı. Biraz önce Başkan Erdoğan da söyledi. Parayla satılmayacak dedi. Dünyada bunun bir örneği var mı bilmiyorum. Hele hele Batı'da maske için birbirine giren koca koca ülkeleri düşünürsek, düşünürsek bizim durumumuz gerçekten çok iyi.
Yolculuk nereye?
Denizli Çardak.
Gebze'de sokak hayvanlarına yemek götürüyoruz.
otuz bir ilde şehirler arası seyahat kısıtlandı. Ancak günlerdir tekrarlanan duyurulara rağmen yine de manzara değişmedi. İstanbul'un çıkışlarında trafik yoğunluğu vardı.
Koronavirüsün daha çok yayılmaması için yeni önlemler alınmış ve otuz büyük şehrin giriş çıkışları özel araçlara kapatılmıştı ancak bu yasağa rağmen hala yola çıkanlar var. Arkamdaki manzarayı görüyorsunuz. Şu an TEM otoyolundayız. Ticari araçların yanı sıra çok sayıda özel araç da var. İzni bulunmayanlarsa kontrol noktalarından geri çevriliyor. İzin belgeleriniz var mı?
Var.
Her şeyi aldınız.
Aldık.
Şu anda da D yüz Karayolu Tuzla çıkışındayız. Burada da TEM otoyoluyla yine benzer bir manzara var. Yaklaşık üç kilometrelik bir araç kuyruğu. Kontrol noktasında seyahat izin belgeleri tek tek kontrol ediliyor. İşte bu yüzden de trafik oldukça yavaş akıyor.
Trabzon'da da durum farklı değildi.
Uygulama noktalarında durdurulan araçlarda hem izin belgelerine bakılıyor hem de ateşleri ölçülüyor sürücülerin ve araç içerisindekilerin. Daha sonra da kontroller yapıldıktan sonra geçişlerine izin veriliyor.
İzmir'de de araçlar denetim noktalarına takıldı.
Haftanın ilk üç günü ve bulunduğumuz yer Manisa-İzmir Karayolu. Şu an İzmir il sınırına altı buçuk kilometrelik bir mesafe var. Bir başka ifadeyle araç kuyruğu altı buçuk kilometreye yaklaştı.
İş için Manisa'ya gidiyorum. Belgemi de aldım.
Çanakkale'deki ekipler de iş başındaydı.
Koronavirüs tedbirleri kapsamında şehir ve giriş çıkışlarında trafik ekiplerinin kontrolleri yirmi dört saat aralıksız devam ettiriyor. İşte Çanakkale-İzmir Karayolu'nda uzayan kuyruklar var.